Bambaşka dizisiyle ekranların sevilen oyuncusu Leyla Savcı ve Kenan Muhabir'i canlandıran Hande Erçel ve Burak Deniz'den yepyeni Cannes'tan görüntüler geldi. Festivalin lansmanından gece görüntülerini sizlerle paylaşım ediyoruz. Çok başarılı iki oyuncu Aşk Laftan Anlamaz'ın birlikte rol aldığı oyuncular oldu. Çok sevilen bu ikiliden muhteşem siyah uyumlu görüntüleriyle karşınızdayız. Bizleri izleyip takipte kalmayı unutmayın.